Müslümanlara cihadı kötü gösterir. Kendi oluşturmuş olduğu radikal örgütler vasıtasıyla, IŞİD ve benzeri örgütler vasıtasıyla, bakın işte sizin görmüş olduğunuz cihat budur. İslam bu kadar kötü bir dindir propagandası yapar. Tövbe haşa. Bunu yapar, hem gayrimüslimlerin Müslüman olmasını bu propagandayla engellemeye çalışır, hem de Müslümanları bu kelimeden uzak tutarak aman ha bak yoksa sen de yaftalanırsın, sen de damgalanırsın, radikal İslamcı, siz kötü insanlarsınız diye böyle kara propaganda, psikolojik baskı yaparak Müslümanları bu cihat şuurundan uzak tutarlar. Bu psikolojik baskı altında, eziklik psikolojisi altında ezilen Müslümanlar da aman efendim ne yapalım, biz gidelim Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İsrail'i kınayalım, televizyon ekranlarına çıkalım, daha çok kınayalım. Ertesi gün bir daha çok kınayalım. E sonra, sonra bir daha kınayacağız. Bu ne zaman bitecek? Silsile yoluyla kınayacağız. Kınamayla bu iş olmuyor. Kınamayla bu iş olmuyor.